Abla sende de Anadolu Lisesi travması var mı? İngilizcen iyi gibi. Travmayla Anadolu Lisesi'nin ne alakası var? Benim İngilizcem iyi çünkü yabancı bir takımda oynuyorum top lane. Ve günümün 3-4 saatini, bazen 5-6 saatini İngilizce konuşarak geçiriyorum. Benim İngilizcemin iyi olmasının sebebi bu. Doran kalkanı bufflanmış. Ben de VPN yok, oynayamıyorum anla ki. Cem Yılmaz esprisi vardı ya. İzlemedim. Lilia mı? Uzun süredir Lilia görmedim. Kimse yokken gidiyoruz. Nasıl azıcık sakin şekerim.
Nice is so.
Azıcık sakin arım balım peteğim. Gümbür gümbür. Merhaba Pampage, hoş geldin. Yarın işe gitmek istemiyorum. Ben de pazartesilerden nefret ediyorum. Benim işim yok yarın ama pazartesilerde bir bokluk var. O yüzden kendimi olumlu tutmaya çalışacağım pazartesiler için. Öyle. Şahane sen öngörümü win yapacaksın. Olsun, yine de kaybedeceksin puan. Ay kapı çaldı chat. Allah'ım sigara geldi. Kedi mi yavlıyor? Daha yeni verdim mamasını. Hala aç. Yemin ediyorum ben. Bu kedileri nasıl doyuracağım? Mayonezli ekmek 6. ayımızı kutlamış. Prime'le ablam nice yıllarımızı demiş. Teşekkürler kuzum. Çok sağ ol desteğin için. Hoş geldin. Umarım çok iyisindir. <sighs>
Only cowards run.
Ay. Ay anne.
Efficiency is paramount.
Adam öyle bir move attı ki. Böyle ebesinin şeyine kadar gitti. Galiba XP kaybetti ama emin değilim. XP kaybetti mi kaybetmedi mi? Yine de böyle adama bir dişlerimi göstermek istedim. Bu wave'de değil, sonraki wave'de crashlamayı düşünüyorum. Shaco birazcık böyle topside'a geçiyor gibi. Solosu çok iyiymiş. Rekilo 5. ayımızı kutlamış. Yay demiş. Rekilo'cum çok teşekkürler desteğin için. Hoş geldin sen de. Çok sağ ol destek için tekrar. Konuşamıyorum. Umarım iyisindir.
The most reward.
The chaos of
Adam çıkmış dedim goleme falan girer. Girmedi. Ama bir Shaco topside vakası var. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor chatim. Vietnam flashback CS gerçekten. Bir de kapı çalacak. O da geriyor beni.
is not black or white.
Ay çocuklarını, aileni, karını, çocuğunu senin ben. E'sini yememeliyim. Bir de SAP. E'sini yedikten sonra adama atarsam AP kalkan alıyorum. Nereden geldim? B***na koy diyeyim. Ay ne olur kaçayım, ne olur, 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 ne olur.
You have been slain.
Allah'ım hesabı sattım seni. Allah'ım ben niye yayındayken bunu yazıyorsun ki? Dedim ki Q'dan hız alıp kaçarım ama yani hızın başını aldım gibi oldu. Çocuklarını, karını, kızını, evladını yiyeyim yani. Şapur şupur hapur hapur. Neyse ben solo kill XP'si aldım, adam paylaşmış halde aldı. O yüzden XP'de öndeyim diye düşünüyorum şu an. Cooldown'larımı bekleyebilirdim belki ama evet. Evet orada belki kazanırdık. Kaçardık pardon, kazanırdık. Yani nasıl kazanacağım orayı? Arkanın solosu kafama şu an.
Yourself.
Tamam en iyi siz solo yapıyorsunuz. Ne olur durun artık. Tamam yandı gitarım. Ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Kusura bakmayın.
Harsh is not soft.
Şarkıyı kim aldıysa. Shaco topside'da. Adamın lavukları üzerime atladı.
It's not lies that cut, but the hardness of the truth.
Ha, geldim.
You will be where I want you to be.
Ah, nasıl dedi ki kendine bulmak anlamsız. Gerçekten wave'im fena değil gibi. Beklesene. Neyi bekleyeyim?
That makes it looking easy.
Kapı çaldı, geliyorum hemen.
Is not the
Geliyorum chat bir saniye. Ay anneniyim ya.
Geliyorum bir saniye. Allah'ım geldim ya Rabbi ya Resulallah'ım, delireceğim şimdi, ortadan ikiye çatlaya çatlayacağım. Şey geldi ya, sigara sipariş etmiştim. Ben de ne zaman sigara sipariş etsem hep Sonic zamanlarda geliyor, ayıptır söylemesi. <sighs> Yani günüm.
I bargained my soul for the progress of Piltover.
Allah'ım, adı resmen kafa attım. Abla sövme please. Üzgünüm. Base atamam gibi hissediyorum. Çünkü bizim çocuk bunu yapıyor. Ya ben ne ara öldüm ya? Ben ne ara öldüm Allah, geliyorum kankacığım ne olur. Dur tamam, 100 gold da oradan aldık. Lezzetli, güzel. Lan As the World case'ini açar mısın? Yani şarkı önerisi alman gerekiyor açmam için. Ya yemin ediyorum şu The Forest'taki bebekler var ya mağaradaki, yemin ediyorum aynısı. Yemin ediyorum aynısı. Ben R'ye alışmıştım ya. Çok hızlı değiştirdin nickini. Ne olur bırak artık beni Yorick ve ailesi. Donate daha yeni geldi. 3 o... Aa, görmedim donate'i. Şeyi kapattım ya, alert box'ın sesine bakacağım hemen. Hemen bakacağım. Lale attı gerçekten üzerime. Hemen bakacağım donate'e, özür dilerim. Bir plate yedim bence adam gelene kadar.
Relationship.
Ne alaka? Duvar ardına atabiliyorsun, evet. Uşaklarını gönderiyor, her şey atıyor gerçekten öyle. Wallpaper için DC burası mı? Ya önden wallpaper yazıp da alabilirsin. Discord'dan da alabilirsin. Nasıl istersen. Adamı kesebilir miyim acaba? Şu an onu merak ediyorum ama damage'ini hesaplayamıyorum işte.
By precision.
Adam nerede?
Preserved at all costs.
Buradaymış. Vay amık. Got to love you, got to love you. Lütfen burada ward'un olmasın. Güzel. Hızlı gideceğim lane'e.
I don't play the game.
Çok hızlı pushluyor adam. Kulemle sexting yapıyor şu an.
Turret plating fall soon.
Direkt ulti atılıyor o zaman bundan sonra. Bundan sonra direkt ultiyi yapıştırıyoruz chat. Ulti anası atıyoruz artık. Adamı yok ettik lan. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Only virtue.
Ama kafamız nasıl güzel anlatamam. Güçlü kuvvet bayağı leziz bence de. Leziz o yani. Ya adam bizim kulemizden yaklaşık 4 plate sökmüş olabilir ama biz de belki adamınkinden 2 tane belki kulesini sökeriz. Bence güzel. Evet güzel. Tam kuleyi söktük. FTM. Uf, FT'nin şu lezzetliği var ya. Tamam belki plate alamadık ama yine de lezzetli bence. Ben keyif aldım. Abla slogan atalım mı? Yorick diye. Yok hayır. Yok hayır. Küfür yok. No küfür. Takımdakiler kadın evet.
Time is adequate.
Uf bayılıyorum ya. Şu şeyin mobilliğine Çocuğu şako. Bizim Samira Nautilus Zeri Yuumi'yi nasıl kaybediyor? Bir bana anlatabilir mi? Bu nasıl mümkün? Bir anda FF verirsek bayılırım yani.
The
Okay.
The task at hand is the only.
Galiba takıma yardım etmem gerekiyor. Yani bizim çocuğun ward falan atması lazım. Ben last hit'i de koyduk. Şimdi benim bu adam meşlemem lazım. Çok da vaktim olmuyor yani. Adam çok hızlı lane pushluyor. Karısı, çoluğu, çocuğu mübarek. Bu adam
Call of denial.
Hay çoluğunu çocuğunu yiyeyim yani. Şulup şulup şalup şulup. Bizim Samira'nın problemi ne acaba?
Your turret has been destroyed.
<laughs> Şoko baksı.
An enemy
Delireceğim. Çat diye ortadan ikiye çatlayacağım. Sen ne yapıyorsun? Ah, delireceğim. Adamı tam böyle o üçe bölen hareketi atacağım. Şoko baksı tabii efendim diyor bana.
me.
Ay. O da Samira'da kaldı ya. Ay kulemi söküyor kanka. O TP'yi şuraya atabilirim. Ya ama yani. Nasıl kazandık? Neşe alamayız ki. Neşe alamayız.
I am employed when negotiating.
Adamı üçe böldüm. Koyduğum şakosu. Sen de yargılanacaksın. Nice. Tamam. Şimdi alabiliriz. Al oğlum o mid kuleyi. Canım çok az. Ya da geliyorum ya. İyi, tamam. Çok ısrar ettim. Şunu alıp geleceğim. Kat onu matchleyebilir. Al işte. Burada oyunu kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Burada pırt olacağız birazdan.
Umurumda değil. Yorick geliyor oraya. Adamlar doldu. Ben de oraya gireceğim. Bok girerim oraya. <sighs> Şaka kesin buralarda bir yerlerde. Çünkü kokusunu alıyorum o çocuğunun. Pardon. Lamluzal 5 abone atacağım. Hayır.
Mighty man of
Kanka eyvallah. Ağzıma sıçtın ağzıma.
An enemy has been slain.
<sighs> I love you when you're breaking my heart. Bak, bu çocuğu geliyor.
The world is not black or white, but a delicious shade of grey.
I
Show me where I venture to be.
love you when you're breaking my heart. <laughs> Mutlu oldum red alınca. Kaç Camille? 1 milyon oldu galiba.
Everything has a place, forgetting yours is. The harsh memory of one's
Ben anlamadım. Katı öldü sandım. Ölmeyeceğini bilsem TP atardım ama. Galiba her halükarda o TP'yi benim koymam gerekiyor. Gerekiyor mu? Me. Yori bir yerlerde görürsem o iğrenç kafasını. Çünkü direkt TP atmak istemedim. Bu çocuğu olduğu için bu. Bunun evladı olduğu için. Görürsem direkt keserim bence ya. Ama çok böyle kabilesi her şey adamın yanında olduğu için güvenemiyorum.
Koyduğumun yumu ise. Çok sinirliyim. Çok sinirli bir gaymerim şu an.
Bloodshed and the always
Aşırı sinirliyim. Yani bu oyun nasıl bu hale geldi? Zeri Yuumi nasıl bizim Samira Nautilus'u de? Yani bu adamların 0-13 falan olması gerekiyor bu koridora karşı. Ben anlamıyorum bunlar nasıl. <sighs> Ultim gelsin, yorruğa tekrar keseceğim. Biliyorum. Koyacağım seni de. Birazcık küfürlü bir yayın, kusura bakmayın. Biraz bugün zor şeyler yaşadık. Gidiyorum ben ona. Ben ona gidiyorum. Sen gitme. Sen AD carry olarak git takım arkadaşlarımızın yanına. Yani ben anlamıyorum. Sen niye geliyorsun mesela? Neden yani? Neden?
Sebebi neydi ki?
Ben daha demin Yorick'ten shutdown. Love me. Galiba G alacağım son item. Dirty talk. <laughs> Severiz. Yani LoL oynayıp da küfür etmeyen varsa kendine LoL'cuyum demesin aga. İpim var ama yani şunu koyman gerekiyor. Biraz geç kaldık gibi sanki ona. Biraz geç kaldık sanki çünkü vision'ımız yok. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Yanlışlıkla T'ye bastım. True damage'ı vuramadım. Hiç yaramadı yani. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Azıcık daha gold çalmam lazım. Map'te kimseyi görmüyorum. O yüzden çok açılamayacağım. Ah bak, çocuğun biri burada. <laughs> Sakinleşeceğim dedikten 2 saniye sonra benim spatula işgal sakin Halis mi? Bak konuşamıyorum artık. Lan delireceğim. <laughs> Onlara.
Your team has destroyed a turret. The luxury of not your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Acı böler. Gel de seni de keseyim şurada. Ne olur bana bir kafanı göster sadece. Neyse, base attık. Y'imiz bitti. Azıcık potion parası bekleyeceğim. Soul alacağız yakında. W haşmetli yok. W haşmetli değil de vahşiyi çalıştırıyor. Şöyle daha çok AD. Ben onu matchlerim ya. Let me match him.
Hala buralarda bir yerlerde gibi hissediyorum. Koyduğum şakası yüzünden. Keşke direkt ulti atsaydım ama adam range'imin çok dışındaydı. Her türlü yiyecektim şeyi. Çok boş elwind tp attım. Allah belamı vermesin. İyi geceler baba projum. Adamların mini inhibi geldi. Kapı açmamız lazım. Biri mid şey pushlayabilir. Ya Kata nasıl öldü? Niye öldü? Ya bu çocuğu kullanlarını s**eyim senin. <sighs> Adamın C'ini açtım ama yani bu kullan ne a**imin evladı. Her saniyede bir W atıyor. Vallahi çat diye ortadan ikiye yarılacağım şimdi sinirden ya. Adamlara kaç? 35 milyonuncu neşimi veriyoruz. Güzel. Öl sen de koydum.
Is respawning soon. Enemy killing spree. I'm coming to get you. Privilege must be preserved at all. Is the only standard that matters.
Yani Shojin alabilirim ama satınca yetiyor mu Shojin'e? Hiçbir boka yetmiyor satınca.
I make the rules. Your turret has been destroyed.
Geliyorum Yorick. Gel buraya. Annen elimde. Öl artık sen de.
Dik hadi şimdi FF verin çocukları sizi. Kompunuzu s**eyim ya. Vallahi o kadar sinirliyim ki. Kendi takımıma da sinirliyim çünkü Samira Nautilus'ı Zeri Yuumi lane'ine kaybediyorlar. Yani bu legal olamaz. Bunun legal olan hiçbir tarafı yok. Bu şekilde legal değil yani. Şu iki inhibitörü açmam lazım. Sylas donca Sylas'ı keserim gibi ama manam azaldı. Bence aldım ya. Sylas 8 saniye. Sıkıntı yok. Sylas'ı yeriz. 11 kere ölmüş zaten. Hıyar evladı. Birazdan Sylas öleceğim değil mi? Kankacığım hiç gerek yok ama sen bilirsin.
Has destroyed an inhibitor.
Late nights in the middle of June. Bence Shojin aldım ya. Let me match Yorick'ini aldım. Bunu da aldım. Aha Yorick top'ta. Yorick'e gidin matchleyin. Birazcık agresif olabilirim.
One that matters.
All the misery. Ben anlamıyorum. Bizim takım nasıl bu kadar outclass olabiliyor? Nasıl bu kadar outclass olabiliyorlar? Koyduğumun şampiyonu nasıl outtrade edebiliyor beni? Çok kötü oynadım ya. Bunlar bitirecek oyunu. Tapushlayıp geleceğim.
Somewhere.
You know that I die for, I cry for, you know that I die for you. Nasıl kulenin bir tanesini veriyor? Adam ırzıma geçti. Bu ne? Kalkanım açıldı, ağır kanım açıldı. Seram açıldı, ağır kan ne yapayım?
Be restrained.
Şaka oynayan herkesin kim gerçekten.
Inhibitor is respawning soon.
Atacağım kanka Zeri'yi atacağım ama adamın Zhonya'sı var hani. Adam matchleyemiyorum artık. Adam artık matchleyemiyorum.
Do not
Ya adamı göremiyorum.
Adamı görebilsem direkt ulti atabilirdim. Oyuna bak gibi oyun ya. 43 dakikadır ben bu oyunun içindeyim. Zeri ulti atacağım görürsem. Adam köpek gibi vuruyor tabii ki. Nice. Bitirebilir miyiz acaba? Ama yani bence bitirdik ya. Umurumda değil. Umurumda değil. Bitir. Oyunu kazandık. İnanamıyorum, oyun kazandım. Yani çok iğrenç bir oyundu. Allah belanızı versin hiçbirinize. Honor vermeyeceğim.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.